Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fiorino 1.3 emoution paketin gizli özelliğinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar akşam vaktinde veya geceliğin bir evimize geldiğimizde aracımızın kontağını kapattığımızda eve kadar olan yolun şöyle karanlık olduğunu göstereyim. Bu şekilde kontağımızı kapattıktan sonra arkadaşlar şu şekilde anahtarı çekiyoruz. Anahtarı çektikten sonra şuradaki selektör tuşuna bir kere bastığımız zaman şurada gördüğünüz Follow Me 30 saniye yazıyor. Bir kere daha tıkladığımız zaman 60 saniye, 90 saniye, 120, 150 bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde 210 saniye kadar kendisini izlettirebiliyorsunuz. Bu şekilde bir gizli özelliği var Fiorino'ların. Şimdi dışarıya çıkalım. Kapattığımız zaman da gördüğünüz gibi kendi hep açık kalıyor. Şu an arabayı kilitledim. Kapılar kilitli. Şu şekilde gördüğünüz gibi Fiorino gizli özellik bu şekilde açılıp kapanıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.